Herkese merhaba arkadaşlar. Alfa Plus TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün arada çerezlik video atmaya karar verdim. Normalde Minecraft'ta atacaktım ama dedim Euro Truck belki izlenir, en azından bir denememiz olsun. Bu sefer de Euro Truck'tan atalım dedik ve şu an Euro Truck'la karşınızdayım. Euro Truck 2 arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen size güzergahı göstereyim. Ama şu an daha yük almadım bu arada. Evet, güzergah dedim de daha almadık. Sizle beraber almak istedim. Şöyle biz kalabalık bir yoldan gitmek istedim bugün. Duisburg üzerinden geçeceğim, biliyorsunuz orası çok kalabalık bir yer, oynayanlar bilir. O yoldan neresi gider? Şöyle 20 binlik bir meslek varsa hemen bakayım. 30 binler burada. Ama şu an fiyatta değil. Mesafede. Mesela Dortmund'dan çok uzun bir yolda olsun istemiyorum. Mesela Dortmund'dan Brüksel'e de iyi olabilir aslında. Eğer varsa öyle bir şey alalım. Dortmund'dan Brüksel var. Yani bir tane var. Ben şu an neredeyim? Brüksel'deyim. Brüksel'den Dortmund'da var mı peki? Yok. O zaman hemen mesleği alacağım. Sen yanlış aldım galiba. Bir daha bakayım. Şimdi bir daha. Evet. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Hangisi demiştik? Bu. Tamam. Bunu alalım. Şimdi hemen kendimi Dortmund'a göndereceğim. Şuradan. Dortmund. Dortmund da kalabalıktır. Bir de akşam saatleri, şu an saat 8. En kalabalık olan saatler oluyor. 8-9 arası. Şu an 5000 kişi olabilir oyunda. Kim? Şu an burada 30 kişi var. Az. Çok değil. O Duisburg yolunda 180 kişi bile çıkabilir karşımıza. Şimdi hemen bir saniye haritayı açayım. Nerede gösteriyor? Düz git. Buradan bu arada tek çıkmayalım burası çünkü. Kaç dorsesi var bu adamın ya böyle? 3 dorse. Evet, şimdi bunun arkasından takılalım. Arkadaşlar ben TruckersMP'den giriyorum oyuna. World of Truck da var benim bildiğim kadarıyla ama ben TruckersMP'yi tercih ettim. Duralım, burada kırmızı yanıyor. TruckersMP bence daha ya online ne kadar fazla bilmiyorum online olan kişi sayısı ama daha aktif gibi geliyor bana. Daha keyifli diye düşünüyorum. Ben aslında ilk olarak şey yüklemiştim. TruckersMP yüklemiştim. Belki oradan alıştığım için böyle diyorum ama burada yanlış mı geldim ben? Olabilir. Neyse, sorun değil. Yani TruckersMP bana daha keyifli gibi geliyor.
Bir saniye, ben yolu nasıl yaptım? Yo, ilerideymiş, tamam. Doğru gidiyoruz. Oradan giriş yok, dönelim. Bu arada ben de arkadaşlar şeyin Volvo FH4 ve 5'in Premium pack'i var. Yani 2 dolar mı? Yok pardon. 60 cent falan olması lazım. 80 cent de olabilir. Bu nasıl bir yol ya böyle? Burada benim kafamı karıştırdı. Almıştım. Böyle göstereyim. Birkaç tane şey eklendi. Chrome'lar eklendi genel olarak. Chrome oyunun verdiği bir şey değil. Chrome. İşte hani ızgaraları Chrome falan yapıyor. Ben onu kullanıyorum. Aslında farklı tırlarım var ama bence Volvo daha iyi duruyor. Zaten en çok kullanılan da Volvo. Burada kilometresi düşük biraz. 2000 kaçtı tam hatırlayamam. Burası bana görev verdiği yer neresi? Ben onu çözemedim şu an. Bazen oluyor böyle. Şuraya. Şimdi arkadan bakalım. Burası bizi buradan diğer tarafa gönderecek. Buradan direkt böyle vermiyor muydu bizi? Muhtemelen çıkış olmadığı için veremiyor. Buradan çıkalım. Arkadaşlar ben yük alıp geleyim hemen çünkü uzun sürebilir biraz. Evet arkadaşlar, yükü aldım. IK'dan aldım, IKA. Aslında IKEA da IKEA yapmışlar burada. Sponsor yok. Tırların sponsorunu alıp bunlarınkini niye almamışlar acaba? Hemen buradan çıkalım. Uyumam lazım. Uyumak için ileride bir yer göremiyorum. İleride bir yer yok. Neyse ben bulurum şimdi de. Çünkü hemen uyku barını görüyorsunuzdur. Uyku barından bakın zaten. Bayağı bir uykusu gelmiş adamın. Aslında götürürüm bizi. Çünkü 121 kilometre bu arada daha demin aldığımız Dorse ya süresi geçti Dorse'nin ya da birisi aldı Dorse'yi bilmiyorum ama Dorse yoktu. Biz de değişikliğe gidip Dortmund'dan Köln'ü aldık. Köln'den artık çok uzun değil yol ama zaten çerezlik video olduğu için hani öyle 30-40 dakika video gerek yok. Zaten bir de Duisburg'un trafiği fazla olduğu için. Burası çift yön bu arada. Tek yön, tamam. Yok, çift yön. Aman o zaman diğer taraftan gitmeyelim. Çerezlik video olduğu için kısa olsa daha iyi olur. Umarım bu ilk deneme değil. Bundan önce bir tane de Botanik Bahçe videosu çekmiştim. Bu ikinci olacak. Yeni bir oynatma listesi var. Oradan yeni videolar gelecek artık çerezlik diye. Muhtemelen her çarşamba gelir ama Cities Skylines serisi başladığı zaman muhtemelen bunlar kesilecek zaten. Cities Skylines çünkü gelecek. Ama gelene kadar da böyle ara ara çerez videolar gelecek arkadaşlar. Çünkü cumartesiden cumartesiye biraz uzun bir süre. Geçen hafta atmadım sadece. O da aslında atabilirdim, bilmiyorum niye atmadım ama durmuş galiba, dört yakmış. Emin değilim, bu dört yakmış ama durmuş mu burada? Yoksa yeşil. Adam horlamaya başladı.
Gir bakalım. Bana yeşil yanıyor dayı. Geç, sana da yeşil yanıyormuş. Yapacak bir şey yok. Bu adamın şeyi artık o. Şu duranın. Bu adam niye duruyor? Bu da mı durmuş? Yani bu tam bak işte bunun gibi emniyet şeridinin dışında ya da emniyet şeridinde duracaksın. Gitmiş yolun ortasında durmuş ya. Ve oyunda sorun olan insanlar var. Ben de hata yapıyorumdur ama kasıtlı yapanlar daha çok oyunda. Özellikle şu araba alıp etrafta gezenler zaten <laughs> ayrı insanlar. Yani hiçbir tır sürenin ben yani o araba kullanan araya girip tırları deviren falan arabaları sevdiğini düşünmüyorum. Durduk yere adam geliyor önüne falan kırıyor, yani saçma şeyler. O Duisburg yoluna girseydim şu an, yani dorse alınmasaydı muhtemelen öyle bir şeye karşılaşabilirdik. Bu arada Euro Truck serisi sevilirse belki bir hafta Minecraft bir hafta Euro Truck da olabilir. Ama dediğim gibi sevilirse, iyi bir like alırsa neden olmasın. Gidelim. Ama Euro Truck serisi olursa eğer şöyle olur. Yolculuklar çok uzun sürmüyor oyunda. Biz de şöyle yaparız. Mesela Polonya'dan İngiltere'nin en ucuna bir yolculuk olur. Ne kadar olur bilmiyorum. O da yarım saat sürer belki de aşağı yukarı. Hatta daha fazla bile sürebilir. Öyle yapmayı da biliriz. Yani biraz daha kısa olur ama aşağı yukarı ben ne kadar süresi olduğunu tahmin edebilirim muhtemelen. Ona göre. Yani ama dediğim gibi ilk önce videonun sevilmesi lazım. Euro Truck ne kadar ilgi çekecek kanalda bilmiyorum. Aynen kontrol. Bu adam ikinci şeritten gidiyor galiba, evet. Hemen şimdi ikinci şeride geçeceğim hemen. Şu adam çok yaklaşmadan ben geçeyim. Dayı korna çaldı, ben de sonradan duydum. Ben arkadaki çalıyor sandım sola geçtim diye. Hemen bir çıkış var, ona girmeyeceğiz. Dümdüz. Oyunu bu arada bilmeyenler olabilir aranızda. Oyun bir simülasyon ve bana kalırsa bence dünyanın en iyi simülasyon oyunu olabilir. Ha, belki daha doğrusu simülatör oyunu diyelim, aynı şey de. Farming'le kapışabilir ama bence Farming'den daha iyi. Farming biraz daha kariyer oyunu. Yani grafiğe önem veriyor ama uzak mesafe yok mesela. Yani bir bölüm içinde sadece. Bu da bir bölüm içinde ama yani dünya haritası var neticede. Dünya demeyeyim de Avrupa haritası var. Ama işte Euro Truck, özür dilerim. Farming Simulator biraz daha kapsamlı ama küçük kapsamlı. Yani böyle haritası büyük değil. Küçük bir yerin içinde çok kapsamlı bir oyun. Bu da büyük bir yerin içinde çok kapsamlı bir oyun. Bana kalırsa dediğim gibi dünyanın en iyi simülasyon oyunu. Hem detayları, yani şuraya baktığınız zaman bile anlayabiliyorsunuz. Bu arada oyun online. Gerçek zamanlı, yani gerçek insanlarla oynuyoruz oyunu. Bu arada sinyal vermedim. Hatamı fark ettim.
Gerçek zamanlı, gerçek insanlarla oynanıyor. Gerçek zaman olmayabilir bu arada. Saatler biraz farklı ama gerçek zaman derken dünyanın dört farklı yanından insanlarla oynuyoruz anlamında. Ben dediğim gibi TruckersMP'den giriyorum. En başta demiştim ama bir daha diyeyim. Ama ikinci seçenek için şey de var. World of Truck da var. Gidelim bakalım. Bu arada adam esnemeye başladı yine. İnşallah gözleri kapatmaz. Çok az bir bar kalmış. %95 falan şu an uykusu. Boş. Yol boş. Ben bir sola geçeyim. Buna sağa çıkmayacak. Soldan gideyim, tamam. Evet. Benzin baya fazla. Ben onu video başlamadan almıştım ama uykuya hiç bakmadım. Uykusu gelmiş vallahi. Yani 84 kilometre var. Oyun saatiyle 1 saat ama ya bir şey olmaz herhalde ya. Uykusunun çok geleceğini zannetmiyorum. Arkada adam var mı bu arada? Yok. Tek başımıza gidiyoruz. Aslında daha demin vardı ama yetişmedi herhalde o. Biraz hızlı gittim orada. Gerçi orada 60 sınırı var. Şimdi burada yok sınır. Ya ben hız dışında genel olarak kurallara uyuyorum ama hız çok sıkıcı ya. 80'le kenardan gitmek falan. Bilmiyorum. Çok yavaş geliyor bana. Bir de uzun yolculuklarda hiç yapılmaz. Hadi belki ya şu an yaptığımda bile 80'le gitsem yine yavaş olur ama ya uzun yolculuklarda 1000 kilometrelerde mesela hiç mantıklı bir şey değil. Arada böyle korna çalıyorlar karşıdan gelenler. Onlara selam verelim. Adminler aktif bu arada oyunda bence. Moderatörler bir de. Şu Duisburg yolundan bahsedeyim. Oyunun en kalabalık yolu diyebiliyorum Duisburg yolunu. Düz bir yol, çift şerit. Ama tek yön değil. Çift yön, çift şerit. O yüzden çok kalabalık bir yol. Hem dar hem de virajlı bir yol. O yüzden çok kalabalık oluyor. 140 kişi hani normal bir zamanda, en yavaş olduğu zaman da 140 kişi görebilirsiniz. Doluyken 190-180 arasında gezip geliyor. Yani orada donması çok normal oyunun aslında. Burada ben çok sağdan soldan gidiyorum. Burada tabii kurnazlık yapanlar oluyor. İşte hani çift şerit yön ya, tek çift gidiş, özür dilerim. Gidiş geliş yol, çift gidiş geliş yol. Oradan işte mesela arkada takılan adamlar karşıya geçiyor bomboşken yol. Bir anda gidiyorlar, o arada tabii ki moderatörler oralarda geziyor kalabalık olduğu için genel olarak. Hani bir hata, yani 140 kişinin arasında illaki bir hata olacak. Hataları da orada görmek için moderatörler genelde Duisburg'da takılıyor. Ya da admin de olabilir belki.
Bunlar da banlanıyor tabii ki. O yüzden ben mesela şöyle olmuştu. Geçen hafta Cuma'ydı sanırım. Oynuyordum. Duisburg'da bir köprü var. Yani oyun oynananlar bilir. Köprü çok kalabalık. Köprü kalabalık olduğu için bazıları kurnazlık yapıp köprüden ters yön gidip yani boş yoldan karşıya geçecekler. Çünkü gidiş kalabalık. Yani şehrin dışına çıkış kalabalık. Şehre giriş bomboş. O sırada işte adamlar da tabii karşıdan boş olduğu için boşluğu bulup geliyorlar. Ben de admin yoktu muhtemelen. Hiçbiri banlanmıyordu. Mesela şu adam gibi düşünün. İşte orada o taraf çok kalabalık. Benim olduğum taraf biraz daha sakin. Ben de geçtim önlerine, işte kırdım önlerine. Geçemesinler diye. Çünkü bir akıllı onlar yani. Yani saçma şeylere gerek yok. Ben de önlerini kırdım. Bekledim. Sonra mecburen ya önlerini kırdığım için buradan değil, burayı hep karıştırıyorum. Önlerini kırdığım için ya çıktılar ya da zaten bir şey diyemezler. Hata yaptıklarını biliyorlar. Bir de en son kalabalık olmuştu. O yüzden mecbur oyundan çıkmak zorunda kaldılar. Çünkü benim olduğum taraf da bu sefer kalabalıklaştı ben durduğum için. Ben de yani onlara inat durdum yolun ortasında. Arkadan gelenler de bekledi. Gerçi onlar farkında mıydı hiç bilmiyorum da. Bekleyelim burada. Bu arada kırmızıda geçmek ceza başka, ters yön ceza. Bir de ama oyun cezaları şey yapıyor. Tabii genel olarak şu an para hilesi olduğu için oyunda kimse umursamıyor ama ben umursuyorum. Ya zaten bir kere umursamak lazım online oyun olduğu için. O gözleri kapatmaya başladı. Online sonuçta yani sağdan soldan araba gelebilir. Onlar da trafik kuralına uyar. Durmak lazım. Bazıları çünkü basıp gidiyor, hiç dinlemiyorlar. Bu oyun oynayanların çoğu da Türk zaten. Burası soldan bir araba geliyor ama. O gelene kadar geçerim. Zaten kırmızı yanıyor. Bak işte bunun gibi. Yani üstüne geliyor işte. Keşke devrilseydi. Yani buradan gelmiyor belki ama en azından bir gerçekçilik olsun. Bunlar niye oynuyor ki oyunu? Yoksa gitsin şeyde yapsın yani, aynısının offline'ında yapsın. İşte boş yol aynı şekil. Yani direkt bahsederken denk geldi. O da çok iyi oldu. Bilmiyorum, buradan beni duyabilecek mi? Yok, o korna çalmadı. Yankı yapar diye şey yapmıştım. Burada duralım.
Evet, yine gözleri kapanacak şimdi. Ben uykuya dikkat etseydim keşke ya, o kötü oldu. Tırda böyle. Selektör bakayım. Çok aydınlatmıyor aslında ama. Ya bak bu selektör yapıyor. <laughs> Ha, güzel anlar ya. Burası sağa geçelim. Araba yokken karşı araba geliyor. Gel buraya giremez. Duralım. Yavaşça git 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 git. Dur. Tam da yeşil yandı. Mesela bunlar kırmızıda yeşil daha demin. Ya bana yeşil yanarken onlara kırmızı yanamaz. O yüzden kırmızıda geçtiler. Yorulduk. Ya vallahi artık. Ben bir kere trafikteyken uyku adam uykusunu almayalı bayağı olmuş. Ha dur. <laughs> Yanlış yerim. Allah'tan adam yok bizde. Şey dalga geçecekler yoksa. Hemen sol. Ne diyordum? Ne diyordum unuttum. Ne dedim unuttum. Hatırladım. Oynarken otobandaydım. Ya ben uykuya dikkat etmedim ama yorulalı yani bir belki de gerçek saatte bile yarım saat olmuştu. Adam artık gözleri iç kamerada kapandı. Açılmıyor adamın gözleri. Kapandı. Dış kameradan yani böyle oynamak zorunda. Yani bu da çok zor bir kamera yani. Bununla ben oynayamam. Bakayım deneyeyim şimdi mesela. Ya döndüm. Ya şu an dönebilirim ama otobanda falan olmuyor yani. Virajları alamazsınız. Ya belki siz alabilirsiniz ama ben imkan yok, bu kamerayla oynayamam. Ya işte bence daha rahat geliyor. Bakayım. Şöyle viraj var bakayım orada. Ay sen ne yapıyorsun? Ya bir anda şeride girip adam durdu orada. Garip. Kendi şeridinde niye durmadıysa. Buraya girelim ve artık yükü bitirdik. Orada evet, tamam. Şu bizim hayalet olduğumuzu anlatıyor, gösteriyor. Nerede bırakıyoruz? Tamam, buraya götürebilirim. Arkaya park edemiyorum ya. Aslında tek dorsede yapabilirim belki de. Çift dorserde geri park etmek çok zor. Arkadaki dorseyi kolay. En arkadaki gitmiyor yani. Kontrolünüzde değil en arkadaki.
Biraz daha mı gideyim? Aynen. En arka dosyayı artık kontrol altına alamıyorsunuz. Evet. Bakalım, mükemmel. Uzun yolculuk değildi ama dediğim gibi eğer çok sevilirse bunun 800 kilometre, 700 kilometre, 1000 kilometre civarında şeyler gelecek, videolar gelecek. Ama öncelikle ilgi olması lazım. Siz de destek verirseniz eğer ben de çok memnun olurum. Ve böylece de Euro Truck'ın yeni bölümleri gelir. Şöyle tırı açayım. Yani yükü bırakmıştık. Şöyle şurada bir yerde duralım. Arkadaşlar şimdi cumartesi yine ben tabii ki de Minecraft atacağım. Sabit zaten biliyorsunuz sabit saat olduğunu. 9.30'da kanalda oluyor Minecraft videoları. Cumartesi sabit bir şekilde her cumartesi 9.30'da. Ama dediğim gibi eğer ilgi gelirse artık bir hafta Minecraft, bir hafta Euro Truck gelir. Dediğim gibi desteklerinizi bekliyorum. Tırımla da kapatayım. Şöyle hemen şeyi de açayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Desteğiniz için de teşekkür ederim. Şimdilik hepinize görüşürüz. Bay bay.